Sayın Bakanım, bir de bu TÜRKSAT projeleri var. Göğsümüzü kabartıyor gerçekten. Hem TürkSat'ın yerleşkesine gittik hem TUSAŞ'a gittik geçtiğimiz haftalarda. Üretimi de yerinde gördük yani. Göğsümüz kabardı. Şimdi yeni uydu projesinde hangi farklılıklar var? 7A için sipariş verdiniz galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Proje sürecini başlattık.
Başlattınız. 6 ay aslında daha yeni fırlatıldı. Yerine, yörüngeye oturdu galiba, çalışmaya başladı. Ne olacak?
Halen aktif.
7A'ya niye ihtiyaç duyuyoruz? Devamı da gelecek mi?
Tabii bizim halen uzayda 6 tane aktif uydumuz var. 6 ayla beraber. Bunların hepsinin bir kapsama alanı olduğu gibi hepsinin de bir ömrü var. Bu ömür bittiği zaman eğer o sizin oradaki yörünge hakkını 3 yıl içerisinde dolduramazsanız o yörünge otomatikmen elinizden o hak gidiyor. Yani uzaya ben uydu yaptım gönderiyorum diyemiyorsunuz. Orada haklarınızın olması gerekir. Bizim de geçmişte almış olduğumuz haklar var ve onları kullanıyoruz. Bir hem sürecin devamlılığı için 15 yıllık ömrünü teorik olarak tamamlayan uydular, pratikte bu daha fazla oluyor. Tamamlayan uyduların yerine yenisini ikame ettirmemiz gerekir. Bundan dolayı da bir çalışma yapmamız gerekiyor. Tabii 6A uydusu sizin de bahsettiğiniz gibi bir uydu üreten ekosistemi kurduk. Hani TUSAŞ'la, Savunma Sanayi Başkanlığımızla, işte Aselsan'la, TÜBİTAK'la hep beraber TürkSat'la kurmuş olduk ve %81 yerlilikle kurmuş olduk bunu. Şu andaki tabii hem sürekliliği yakalamak için hem de gelişen teknolojileri yeni uydulara derc etmek için 7A uydusunu planlıyoruz.
Bizim uydular askeri olarak şu anda kullanıyor muyuz biz ve Türkiye'nin tam ihtiyacını karşılıyor mu Sayın Bakanım?
Tabii. Şu anda askeri haberleşmemiz bizim haberleşme uydularımızın üzerinden, 6 tane uydumuzun üzerinden yürütülüyor. Aynı şekilde sivil haberleşme ve televizyon yayıncılığı da bu uydulardan. Diğer gözetleme ve rasat uydularımız aynı şekilde var. Onların amacı haberleşme değildir. Dolayısıyla buradaki yerliliğin anlamı 6 ayla daha bir anlam buldu, karşılık buldu. Biz kendimizi çok net bir şekilde güvende hissediyoruz. 7A uydusunun proje süreciyle ilgili başlattık. Proje sürecini başlatmış olduk. Hani şu ana kadar olan uydular sabit kapsama alanı olan uydulardır. Artık yeni nesil uydular ihtiyaca göre değişken kapsama alanlarını hani ihtiva edebiliyor. Bu 7A uydumuza da bunu entegre edebilir miyiz? Bize ne getirir? Bunu konuşuyoruz.